Merhaba sevgili 6 News izleyicileri, ben Sayım Çınar. Sayım'ın Bavulu'nda bugün edebiyat dünyasından çok renkli bir konuk var. Yazar Mert Özmen. Mert Özmen'le yeni çıkan kitabı bir yazarın romanını konuşacağız. Edebiyat dünyasını konuşacağız. Az sonra Sayım'ın Bavulu'nda Mert Özmen var. Mert hoş geldin. Konuşmaya başladım.
Hoş bulduk Sayımcığım.
Devam edeceğiz.
Nasılsın?
İyiyim. Nasılsın?
Çok teşekkürler.
Valla koşturuyorum ben de. Biraz Mert, yani 6 News izleyicileri biraz seni yakından tanımak istiyorlar.
Hı hı.
Neler söyleyebilirsin? Mert Özmen kimdir? Öncelikle ilk romanından başlayalım.
Hı hı.
Sonra Karşımda Buruk Acı'dan başlayalım.
Evet.
Biraz serüvenini anlatırsan çok memnun olurum.
İlk romanım Karşımda Buruk Acı 2003 Mart'ın Nisan'ında çıktı.
Aha.
OM yayınlarından çıktı.
Evet.
Daha sonra araya epey 3 yıl gibi bir süre girdi. 2006 Eylül'ünde ikinci romanım Sezen Aksu şarkılarıyla Büyüyen Kız Çocuğu yayınlandı.
Evet, çok popüler romanlardı onlar o dönem.
Evet.
Özellikle Karşımda Buruk Acı medyada da ciddi yer bulmuştu değil mi Mert?
Hı hı. O da Sezen Aksu şarkılarıyla Büyüyen Kız Çocuğu da üstelik hala bazı bloglarda Karşımda Buruk Acı'yı özellikle yeni okuyan ve övgülere boğan yazara rastlıyorum. Yani okuyanlar ağırlıkla blog yazanlar biliyorsun daha genç insanlar. O dönemi hiç bilmemelerine rağmen sanıyorum şarkılarla kurulan ilişki onları da etkiliyor ve çok sevgiyle bahsediyorlar.
Hı hı.
Şimdi Karşımda Buruk Acı bir üçlemenin aslında 90'lara kadar gidecek bir üçlemenin ilk kitabıydı. Sezen Aksu şarkılarıyla büyüyen kız çocuğu daha çok 80'lerden bahsetti.
Hı hı. Evet.
Ama Karşımda Buruk Acı 70'leri daha eksen aldı ama o dönem dinlenen şarkılar tabii bir kere teknolojide ciddi bir fark var.
Hı hı.
Şimdi hemen hemen hepimiz MP3'lerden dinliyoruz şarkıları.
Evet.
O zaman 45'liklerden dinleniyordu ve 45'likler ve long play'lerden dinleniyordu.
Hı hı.
Hemen hemen her şarkıcının yılda 3 ya da 4 45'liği bir tane de long play çıkardı. Yani ve çok sürekli bir hareketlilik vardı.
Hı hı. Evet.
Ama şarkılarda mutlaka o zaman da dans şarkıları, eğlence müziği vardı ama daha güçlü ve samimi bir bağ kurduğunu düşünüyorum. O zamanki sosyolojinin getirdiği bir şeyle de, sosyolojik durumun getirdiği şeyle de.
Çağan Irmak'ın yeni filminde Issız Adam'daki müzikleri herhalde hepimizden daha iyi biliyorsundur.
Ha, okey. Tabii, tabii ki bir tür hemen işte onların bu derece yüksek karşılık bulması şimdi bir tür işte diyorum ya bloglarda da Karşımda Buruk Acı'dan hala çok hoş şekilde bahsedilmeye nedeni sanıyorum Herkesin o dönemde yaşanmış ama kaybolmuş bir şey var.
Hı hı.
Daha naif, daha saf, daha masum gibi algılanabilecek ilişkiler, aşklar, arkadaşlıklar yaşanmış.
Hı hı.
Ve onlar bir biçimde şarkılara da geçmiş. Şimdi romanlara da geçiyor belki.
Bir de sizin en temel özelliğiniz o dönemin şarkılarını o dönemin politik şeyleriyle birleştiriyorsunuz.
Evet.
Esasında bir tarafta bu tür bir roman yazmak daha zor olsa gerek değil mi? Ömer Türkeş de karşımda durup...
Hmm. Başka bir yerden yazıyor diye söylemişler. Böyle de yazılabilirmiş diye.
Evet.
Şimdi orada bence içtenliği arttıran bir şey oluyor. Yani çünkü herkes, sen de bilirsin ki şarkılarla kurduğu ilişki sahte bir ilişki kuramaz.
Hı hı. Asla.
Sevmediği bir şarkıyı dinleyemez <laughs> çünkü.
Hı hı.
Ancak sevdiklerini dinleyebilir. Sevmek belki de samimiyetin en önemli göstergelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Şimdi benim yazdığım romanlarda özellikle karşımda Buruk Acı'da, Sezen Aksu şarkıları ya da Büyüyen Kız Çocuğu'nun şarkılar yoğun yer kaplıyorsa ben o şarkıları gerçekten çok seviyorum.
Hı hı.
Ve o dönemi hatırladığım zaman öncelikle şarkılarla hatırlıyorum. Şimdi ben Tamirci Çırağı'nı hatırlamadan Cem Karaca'nın nasıl o solcu olma günlerini hatırlayabilirim ki? Yani beni o şarkıyla, o şarkının da atmosferi oraya götürüyor.
Sizin kitaplarınızda hani şarkı temalı olduğunu belirttik ama Sezen Aksu'yla yaşayan kız çocuğu hikayesinin içinde çok ilginç karakterler vardı, kabul edersiniz ki.
Hı hı. Tabii ki.
Pekala biraz otobiyografik bir şekilde mi yazdınız o kitabı? Yani sizin hayatınızdan da izler taşıyor muydu o kitap?
Karşımda, evet, mutlaka. Karşımda Buruk Acı daha net otobiyografik diyebilirim onun için. Otobiyografik tarafı çok daha güçlü diyebilirim.
Hı hı.
%70 de diyebilirim mesela.
Hı hı.
Sezen Aksu şarkılarıyla büyüyen kız çocuğu da işte o da %70 olmasa %50 otobiyografik izler taşıyan bir şey.
Hı hı.
Ama birebir ben değilim. Zaten biliyorsun romanın kahramanı bir genç kız daha çok.
Evet.
Erkek kahraman da var.
Evet.
Erkek kahramanlar daha politik kahramanlar ve romanın bir tür biraz bir adım gerisinde duran kahramanlar. Çünkü onlar o dönem o karakterlerin hepsi cezaevinde çünkü.
Evet.
O nedenle bir adım gerisinde aslında. Onları biz eşinin ya da sevgilisinin, iki kadın karakterin kardeşinin yaşadıklarıyla izleyebiliyoruz ancak.
Mert, hemen zaten hani senin Sezen Aksu şarkıları yaşayan kız çocuğundan sonra yayınladığın diğer iki kitabın birbirinden çok farklı. Karşımda Buruk Acı'dan da farklı.
Hı hı.
Koruyucu Meleklerin Şarkısı ve Bir Yazarın Romanı.
Evet.
Bir Yazarın Romanı daha yeni yayınlandı Okyanus Yayınları'ndan. Şimdi bu kadar farklı bir yazar olmak, yani iki romanın çok ayrı konsepte yazılmış romanlar.
Tabii ki.
Bu kadar farklılaşmayı neye bağlıyorsun? Yani bir tarafından çok ruhsal göndermeler yapan romanlar yazıyorsun.
Valla ben evet, evet. Entelektüel tarafları olan bir şeyler yazıyorum.
Evet, çok ciddi bir şekilde.
Ha.
Özellikle bir yazarın romanı Daha çok bir yazarın evet, entelektüel tartışmalar açan ve daha çok bir yazarın üzerinden giden, günahları anlatan bir kitap.
Evet. Entelektüel tartışmalar açan. Evet. 7 günah üzerine kurulu.
Biraz bir yazarın romanından bahseder misin?
Evet. Şimdi ben de niye bu kadar farklı yazıyorum, farklı alanlara gidiyorum, bunu açıkçası ben de çok bilmiyorum. Yani zaman zaman kendime soruyorum ama bu ben tasarlayarak yazabilen bir yazar değilim.
Aha.
Yani bir şey geliyor ve bana o roman kendini yazdırıyor bir biçimde. Bazen işte çok hızlı yazıyorum, bazen evet, evet, evet.
Yaşanmışlıklarıma çok önde. Aha.
Bazen çok uzun süre yazamıyorum. Yani ama bazen de romanı başlıyorum, çok hızlı gidiyor. Şimdi bir yazarın romanında elbette ki benim entelektüel bir tarafım var. Olmasa yazamam zaten. Yani bir biçimde hani ama hayatı sorgulama biçimim var, okuduğum kitaplar var, bir birikim. Bir yazarın romanında karşıma çıkan karakter benim için yani of, bunu yazmalıyım dedirten bana ve bir güçlü bir duygu veren karakter entelektüel bir karakter. Romanda da romanın karakteri biliyorsun ünlü bir yazar.
Bir yazar, evet.
Ünlü bir yazar.
Pekala yazarların böyle kendileriyle yüzleşememesi, sen örneğin kendini de sorgulamışsındır bu kitabı yazarken.
Tabii. Entelektüellerin yüzleşememesi diyelim.
Evet, aynadaki görüntü her zaman farklı oluyor Mert.
Evet.
Yani hani kitabında da bunu çok ciddi bir şekilde sorguluyorsun.
Tabii. Tabii. Yani aynaya bakıp kendimizi değil bir başkasını görüyorsak burada çok ciddi bir sorun var demektir.
Evet. Şizofrenik bir şey var.
Evet, hepimiz için bu doğamızda var olan şöyle bir durum var.
Ha?
Şimdi bizim bir bilincimiz var, aklımız, mantığımız var. Bir de aklımızın ve mantığımızın dışında davranabilme potansiyeline sahip olan, aklın ölçülerine sığmayan bir başka boyutumuz var.
Evet.
Buna duygularımız diyebilirsin, ruhumuz denebilir tırnak içinde, ben bunu gölgeyle simgeleştirdiğim bir şey bir yazarın romanında.
Evet.
Şimdi o yüzleşemediğimiz kısım aklımızın sınırlarına sığmayan işte o duygular aklımızın sınırlarına sığmak durumunda da değiller. Ama bu bir tür bizim genetik tarihsel sürecimizin zorunluluğu yüzleşememek, yeterince yüzleşememek diyelim.
Aha.
Ama benim burada daha eleştirel baktığım şey hem çok entelektüel olacaksınız hem de o entelektüelliğinizin %10'unu kendinize eleştirel bir yerden bakmak için kullanmayacaksınız.
Ha.
Bu hoş bir durum değil ama bu Türkiye'de ağırlıkla bence entelektüellerin derin bir hastalığı.
Pekala, önümüzdeki günlerde yeni bir kitap yayınlamayı düşünüyor musun?
Şimdi
Neler yazıyorsun? Biraz da ondan bahsedelim.
evet, şu an Sayımcım bitirmek üzere olduğum bir roman var.
Evet.
Yaklaşık 8 aydır üzerinde çalıştığım.
Aha.
Sanıyorum bir ay içinde bitecek diye düşünüyorum.
Aha.
Fallus iktidarı ve onun sıkıştırdığı iki kadın üzerine bir roman diyebilirim.
Bu haftaki konuğum edebiyat dünyasından çok renkli bir yazar Mert Özmen'di. Mert Özmen'in yeni romanı, bir yazarın romanını konuştuk. Önümüzdeki hafta yine Sayım'ın Bavulu'nda çok farklı bir konuk olacak.